Fenerbahçe bu son 5-6 yıl içinde hakemlerden şampiyonluğu kaybettiği sezon var. Yani hakemler yüzünden, hakem hataları yüzünden Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetmiştir bu aldı.
Bir Okan Buruk açıklamasıdır bu.
Bak var.
Yeni, evet.
Ben bunu yayında söyledim. En fazla mağdur olan kulüp Fenerbahçe'dir diye bunu birkaç sefer söyledim. Şimdi bak arkadaş.
Ben de Beşiktaş'ta olur.
Ahmet Ercanlar bir şeyi görmek istemiyor. Yani oraya tamamen kapalı. Geçen sene İstanbul'da bir Fenerbahçe-Trabzonspor maçı oynandı. Maçın varı kimdi? Mete Kalkavan'dı. Hakemliğini bitirdiler.
Hı hı.
Peki sen ondan sonra Trabzon-Fenerbahçe maçında Halil Umut Meler'den cesaret mi bekliyorsun? Halil Umut Meler gelecek, orada maçı tatil edecek.
Ha yapı yok o zaman diyorsun.
Ya bir dakika bir şey söylüyorum.
Yapı işte bu abi.
Ya ne diyorum?
Ben de bunu söylüyorum tam.
Ha, ona işte ona mani olacaksın.
Yapı bu işte.
Bak Volkan Bayarslan diye bir hakem var.
Evet.
Süper Lig'in en tecrübeli hakemi. 6. haftadan beri maç alamıyor. Hatası bir maçta bir tane golü VAR iptal ettirdi. Bütün hatası o, evet.
Trabzon maçı değil mi? Trabzon maçı.
Evet. Hata. Atilla Karaoğlan bu saydığım adamların hataların hepsini bir Kayseri Beşiktaş maçında yaptı. Tek bir maçta yaptı ya. Ya bak Mete Kalkavan'ın atıyorum Volkan Bayarslan'ın bir sezonda yaptığı hataları bir sezonda, iki sezonda yaptığı hataları Atilla Karaoğlan bir maçta yaptı ya. Tek bir maçta yaptı.
Hiçbir şey de olmadı değil mi?
İşte olmadı.
O zaman yapı var mı? Var abi, yapı var.
Ya şu anda nasıl yap adam federasyon, yeni federasyon, yeni merkez hakem kurulu.
Ben fark etmiyor ki.
İşlem yapsın, işlem yapsın.
Ya siz zannediyorsunuz ki MHK'ler, federasyonlar çok böyle bağımsız.
Bir dakika ama bu Fenerbahçe'ye karşı bir yapıdan bahsetmiyoruz ki şu anda.
Nasıl Fenerbahçe'ye karşı değil?
Yani Atilla Karaoğlan'ın Kayseri Beşiktaş maçındaki hataları, ondan sonra Adana Demirspor, Galatasaray Kadir Sağlam'ın hatalarının, Halil Umut Meler'in hatalarının başka Fenerbahçe'yle ne ilgisi var?
Kadir Sağlam.
Ben de şöyle söylüyorum.
Yani ben şunu söylemeye çalışıyorum. Abi bana de ki yapının içinde şunlar vardı.
Aynı Atilla. Heh. Ben de sana söylüyorum.
Mesela sektör olarak söyle bana.
Ben de sana söylüyorum.
Söyle abi, ben de onun üzerinden gideyim.
Kesinlikle ve kesinlikle bu yapının içinde siyasetçiler %100 var.
Hah. O zaman şunu diyebilirsin.
Olmasa o %100 var.
Fenerbahçe şampiyon yapılmasın diye ortada bir yapı var. O zaman Sayın Başkan En-Nesyri, Szymański, Tadic'i,
Evet var.
Neden aldı?
Fred'i almayacak, önce bu yapıyı yıkacak abi.
Öyle yıkamıyorsun işte.
Eğer siz 5 yıldır bu yapıyı yıkamıyorsanız, Fenerbahçe'nin haklarını koruyamıyorsanız, hala bu yapı devam ediyorsa o zaman siz başarısızsınız.
Şimdi bak gel güzel Doğancığım.
Peki en kritik soruyu sorarak devam edeyim mi? Sadece Fenerbahçe'ye karşı mı yoksa Ali Koç'a karşı mı?
Bu işte onun söylediği Fenerbahçe.
Mesela soru bu aslında.
Ben diyorum ki hayır bak benim şahsi fikrim.
Çünkü Ali Bey'in bu açıklaması hala da dün gibi duruyor.
Bak benim şahsi fikrimi söylüyorum. Ben diyorum ki yani benim daha derin analizlerim var bu konuda ama hani bunu burada anlatamam yani tabii ki. Benim şahsi fikrim Fenerbahçe'ye karşı Ve bunun devletin de bazı kesimlerin de işin içine girdiği. Ya bak dün bir sponsorluk olayı anlattım. Ya acayip bir olay aslında biliyor musun? Mesela Almanya'da Yeşiller Partisi'nin genel başkanı Borussia Dortmund'a %7 komisyon karşılığında ne?
Yalanmış bu arada. Doğu Perinçek de açıklama yaptı. Ben bugün Galatasaray Kulübü'yle de konuştum.
Evet. Ben
Kesinlikle ve kesinlikle %7 komisyon gibi bir durum
Doğu Perinçek
%7, %100 doğru
söz konusu değil.
de spora girdi mi acaba tekrar?
arkasındayım.
<laughs> Ben
%7,
Daha da
bilemedim.
%7,
olgunlaşacak bir konu.
Oy oranı %0.07 normalde onun da.
%7 komisyon olayının %100 arkasındayım. Ben şöyle söyleyeyim size.
Yalanladı ama şimdi adam.
Bak yalanladı.
Yalan mı söylüyor?
Bence ısrar etme abi.
Babacığım
Ali Naci söylüyorsa
Yani
tamam ısrar etme tamam.
doğrudur abi.
Ben arkasındayım diyorum haberin.
ısrar etme bence. Bence etme.
Tamam.
Ali Naci söylüyorsa doğrudur ya.
Peki ben de diyorum ki
Kaynağını şey yapmış, doğru demiş.
Abi Doğu Perinçek kendi açıklama yaptı.
Osimhen de madde yok dedi Ali Naci.
Yani.
Olabilir ya, yanlış bilgi de almış olabilir. Ben diyorum ki yalanlayacak tabii ki. Yeşiller Partisi'nin, yani tamam bir komisyon da olmasın. Almanya'daki Yeşiller Partisi'nin genel başkanı Borussia Dortmund'a gidiyor, Amerika'dan bir tane sponsor getiriyor. Tamam mı?
Ki Amerika'yı seversin.
Ya mesela evet,
Friedel falan. Sen bayılırsın.
Bize
Filipinler'den getiriyor.
Bir tane daha gelmiş Amerikalı.
Amerikalılar gelmiş
Şimdi bir dakika dur dur.
Bak bir şey
Doğan
mi o yoksa
söyleyeceğim.
Öncel, Ahmet Ercanlar bitirsin, ben de
gelmek üzere mi?
Bir şey
Yani
şimdi bir şeye gireceğim.
söyleyeceğim.
Tapla Os.
gelmiş
Beşiktaş altyapısından sorumlu
Bak bir şey söyleyeceğim.
de
Amerikalı. Tapla Os ya.
Doğan bak Almanya'da var ya taş üstünde taş kalmaz.
açıklayamıyorlar mı yoksa? Gelmiş de açıklayamıyorlar mı?
Adam siyasetten bir defa uzaklaştırılır. İnsan içine çıkamaz. Bak. Bak komisyon falan yok. %7 falan da yok. Sadece gidiyor Borussia Dortmund'a bir sponsor ayarlıyor.
Ben de sana bitir baba.
Bak dünya yıkılır Almanya'da. Ama bizde abi her şey normal ya.
Bitir. Ben de bir örnek daha vereyim. Şimdi Bayern Münih'le Borussia Dortmund aynı oyuncuya talipler. Almanya Spor Bakanı Borussia Dortmund için devreye giriyor. Fotoğraf veriyor ve transferi Dortmund'a yapıyor.
Evet.
Siyasi güçler Fenerbahçe'ye karşı ama.
Evet.
Şu anki Spor Bakanı Vedat Muriç transferi.
Evet.
Çok güzel de bir fotoğraf var. Galatasaray'ın elinden cımbızla çektiler. Verdiler Fenerbahçe. Hadi bakalım, siyaset Fenerbahçe'ye karşı ama.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya
Bak bir şey söyleyeyim. Bir
Sen Vedat Muriç
muhteşem bir mağduriyet hikayesi yaratma
dakika, bir dakika bir açıklayayım. Bir araya girmem gerekiyor.
Ömer, Ömer abiye
konusunda
Bir araya
söz, Ömer
Fenerbahçe marka.
girmem gerekiyor.
abiye de söz vereyim. Evet.
Sevgili Ahmet Ercanlar az önce bir şey söyledi. Dedi ki Fener Galatasaray 4-0 yendikten sonra Cüneyt Çakır maç alamadı dedi.
ya da çok büyük tepki, yani çok sıkıntı yaşadığını biliyorum o maçtan sonra.
O dönemin MHK başkanı şimdi bana mesaj atıyor.
Evet.
Tamam mı?
Hayda.
O dönem MHK başkanı.
Kim?
Zekeriya Alp mi?
Yok, söylemeyeceğim, ismini vermeyeceğim.
Namoğlu mu?
İlk hafta akabinden
Bakalım hangi tarihteymiş. <laughs> Bulursun.
Dur bir dakika, dur abi.
ya neyse
Kuddusi Müftüoğlu olabilir. Evet.
değil. İlk hafta <laughs> sezon sonuna kadar her hafta maç aldı diyor Cüneyt Çakır.
Evet, hemen bakalım.
Üstelik Adnan Polat, Cüneyt Çakır bir daha Galatasaray maçına çıkamaz dedi. Cüneyt yeni sezonda ilk maçında Ankaraspor Galatasaray maçına çıkmıştı diyor. Ben de çok iyi hatırlıyorum yani o sözünü.
Tarih söyle MHK Başkanı'nı bulalım.
Ya ne
Peki.